Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, hepinize merhaba. Songül'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir tarifle tekrar beraberiz. Bugün dereotlu mini poğaça tarifi yaptım. Çok severek yaptığım bu tarifi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Fazla zaman kaybetmeden tarifimi yapmaya başlıyorum. Öncelikle tarifimde kullandığım malzemeleri göstermek istiyorum sizlere. 1 su bardağı ılık süt, bardağımın ölçüsü 200 mililitre, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı 2 parmak eksik sıvı yağ, yine bardaklarımın ölçüsü 200 mililitre, 2 adet yumurta, birinin sarısı alındı üzerine sürmek için, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı toz şeker, 7 su bardağı un, 6 dal dereotu yıkanıp dalları ayıklanacak ve ince doğranacak. Malzemeleri kenara aldıktan sonra hamuru hazırlamaya başlayacağım. Bunun için derin bir tabağın içerisine 1 su bardağı ılık sütü ekledim ve sütün içerisine 1 tatlı kaşığı instant maya ilave ediyorum. Spatula yardımıyla mayanın aktifleşmesi için 1 dakika boyunca karıştırıyorum. Kenarlara yapışan mayayı da karışıma ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Sizler de bu tarifi yaptığınızda sütün ılık olmasına dikkat edin. Aksi takdirde mayamız aktifleşmez ve hamurumuz istediğimiz kıvamda mayalanmaz. İçerisine sıvı yağ ilave ediyorum ve diğer malzemelerden de ekliyorum. Tuzu ve şekeri de ekledikten sonra yumurtayı da ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Karışıma 1 su bardağı ılık suyu ilave ettikten sonra yıkayıp ayıkladığım, ince ince doğradığım dereotunu ilave ediyorum.
Şöyle bir karıştırıyorum ve içerisine kontrollü bir şekilde unu eklemeye başlıyorum. Sizler de bu hamuru yaptığınızda markaya göre değişkenlik gösterdiği için kontrollü bir şekilde unu ilave edin. Yumuşak, ele yapışan bir hamur elde etmek için unun ölçüsü önemli. Bu aşamada spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya devam edeceğim. Çok lezzetli bir poğaça oluyor. İster çayın yanına yiyin, isterseniz sandviç yapıp çocukların beslenme çantasına koyun. Her şekilde çok güzel, çok lezzetli bir poğaçadır. Unu azar azar ekleyerek tabağın içerisinde hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Un ilavesi bittikten sonra tezgaha alacağım hamuru ve tezgahta yoğurmaya devam edeceğim. Tezgaha çok az bir un serptim ve hamuru tezgahta dıştan içe doğru kıvırarak yoğurmaya devam ediyorum. 5 dakika boyunca bu şekilde yoğuruyorum. İyi bir hamur elde etmek istiyorsak yoğurma işlemi önemli. Hamuru tezgahta yeteri kadar güzelce yoğurduktan sonra pürüzsüz bir hamur elde ettim. Ve toparlayıp tabağın içerisine aldım. Tabağın üzerini streçle kapatıyorum ve 1 saat mayalanması için hamurun kenara alıyorum. Hamurun üzeri kurumaması için streçle kapattım. Sizler isterseniz hamurun üzerini kapatmak için poşet kullanabilirsiniz. Hamurum mayalanmak üzere. Bu arada ben tepsiyi hazırlıyorum. Tepsinin içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim ve tepsinin her yerini yağladım. Hamurumun elimle şöyle bir havalandırıyorum ve ekşi kokusunu gideriyorum. Sizler de mayalanan hamura mutlaka bu işlemi yapın. Aksi takdirde poğaçaları yerken ekşi tadı alabilirsiniz. Hamuru havalandırdıktan sonra tezgaha alacağım ve hamur kesme tahtasıyla ufak parçalar şeklinde kesiyorum. Küçük mini bezeler yapacağım ve tepsiye dizeceğim.
Bezeleri yapmak için dıştan içe doğru şöyle kıvırıyorum ve yuvarlak bir şekil veriyorum. Ve tepsiye alıyorum. Bir tane daha göstermek istiyorum size. Dıştan içe doğru kıvırıyorum ve yuvarlak bir şekil veriyorum ve tepsiye alıyorum. Bütün bezeleri bu şekilde hazırladım. Sizler isterseniz yağlı kağıt kullanabilirsiniz tepsinin tabanına. Bütün bezeleri dizdikten sonra streçle tekrar kapatıyorum. Hava almaması için, üzerleri kurumaması için 15 dakika mayalandırıyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz benim için önemli. Mayalanan bezelerin üzerine açtım. Ayırdığım yumurta sarısı vardı. Bir yumurta sarısı daha ilave ettim. Bir yemek kaşığı süt ekledim. Sütü eklememin sebebi poğaçaların üzeri daha güzel kızarıyor ve yumuşacık oluyor. Fırça yardımıyla şöyle güzelce karıştırıyorum ve bezelerin her yerine gelecek şekilde süreceğim. Bütün bezelerin üstünü yumurtayla kaplayacağım. Süslemek için çörek otu ve susam kullandım. Fırınımı 190 derece alt üst olacak şekilde açtım. Sıcak fırına vereceğim ve 35 dakika pişireceğim. Sizler de kontrollü bir şekilde pişirin. Fırından fırına farklılık göstereceği için. Tarifimi yaparken tüm detayları püf noktalarıyla sizlere anlatmaya çalıştım. Sizler de bu tarifi yaparken aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazarsanız sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Poğaçalarım 35 dakika pişti ve fırından çıkardım. İlk sıcağı gittikten sonra servise hazırlıyorum. Yumuşacık puf puf bu poğaçaları şimdiden deneyen herkesin, bütün arkadaşların ellerine sağlık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.